<laughs> Yeniden geldim. İşin bitti lan senin. Kafanı keseceğim senin. Gel lan buraya. Ah, ilk darbe senden geldi. Ah, ah, ses bombası. Senin oranı ben bir bıçak sokacağım. Asit var lan bende. Asit bir sık. Ah. Lan. Lan ah. Asitim patladı. Ah ah. Nasıl yapar? Onu silahını düşüremezsin. Ah. Ha? Ah. Bu kim lan? Ah. Bana vuruyor. Ses. Ah, kafam. Lan sen Plunger'ı öldüremezsin. Ben geldim. Çekirdek aldım sen. Ah. Ha ha ha. Ah, mercanım. Ah. Aa, televizyon mu? Hayır. Ah. Neyse, benim mercanım var en azından. Ah. Olamaz. Ben geliyorum. Bekleyin.